Şimdi arkadaşlar önümüzdeki yıllar, 10 yıl, 20 yıl görünen görüntüyü özellikle sergilemek istiyorum. İslam'ın kendisiyle kavga ettiği yıllar olsun isteniyor. Kumanda merkezlerinde durduklarını zannedenler Allah'ın iradesini, meşiyetini görmediğini zannettiklerimiz, yani kumandada biziz, sahneyi biz belirliyoruz diyenler, istiyorlar ki İslam'ın kendisiyle kavgası olsun. Masraf etmeyelim, birbirini vursun Müslümanlar istiyorlar. Bilhassa e, Balkanlar ve Orta Asya ülkeleri yani komünizmin tasallutundan yeni kurtulmuş olan bölgelerde bunu çok daha net bir şekilde görüyoruz. Diğer Orta Doğu bölgesinde de bu sıkıntı maalesef var. İslam bir ucunu Şiiliğin, öbür ucunu da Selefilik adı verilen hareketin çektiği iki zıt kutuba doğru taşınmak isteniyor. Kardeşimiz çok dengeli bir şekilde bu durumu özetledi. O kendisinin bir arkadaş grubu üzerinden özetledi ama bu görüntü esasen coğrafyamızın görüntüsüdür. Bir ağabeyiniz olarak söylüyorum. Bir mütefekkir, alim bir insan olarak değil. Sizin gibi belki sizden biraz daha yaşlı olduğum farkıyla söylüyorum. Bugünün cihadı bu aşırılıklara kapılmamaktır. Düz yolda yürümek varken yanarak ölmek mi istersin, boğularak mı ölmek istersin? Ya yanmaktan iyidir boğulayım, niye diyeyim ki ben? Niye Kur'an-ı Kerim'i bağrıma basıp Rabbime kavuşmak varken bir Müslümanın kanına Kinine boğulup de, de, ahirete gideyim ki? Ben kardeşler bu noktada e, derinlemeye girmek istemiyorum. Şu anda e, konumumuz ona müsait değil. Ama dikkatinizi çekiyorum. Adına selefilik deyin. Bir sıkıntısı yok. Adına şiilik, batınilik, e, takiye başka bir isimler verin. Bir sakıncası yok. İki uç noktaya doğru kayılıyor. Büyük bir dünya siyasetiyle bu bu şekilde e, Ümmeti Muhammed'in üzerinden e, planlama yapılıyor. Bu dönemin cihadı bu iki aşırılığın ortasında kalabilmektir. Ben Mümin olarak ölmek için aşırı olmak zorunda değilim. Aşırı olmadıkça geri kalmış olmuyorum. İbadet etmedikçe, haram işledikçe geri kalmış oluyorum. Bu sebeple belki oturup bizim büyüklerimiz, önderlerimizin bu dengeyi sağlama üzerine artık kafa yormaları gerekiyor bir 20 sene önce mesela komünizme karşı Amerikan siyonizmine karşı Müslüman nasıl ayakta kalabilir hep konuşuyorduk şimdi ise böyle bir tehlike görünürde kalmadı komünizm kalmadı siyonizm bizimle uğraşmıyor artık ama Müslüman müslümanı ezmekte de sakınca görmeyebiliyor. Herhalde önümüzdeki dönemlerde büyükler, alimler, mütefekkirler bol bol bu konuları işleyecekler. Ötlekliği, tembelliği ortada durma olarak görmüyorum şüphesiz. Pısırıklık değil benim bahsettiğim. Beni İslam'ı bir köşesinden sadece Hz. Hüseyin'in şehadetinden alıp sürükleme hareketini aşırılık diyorum. Kafirle uğraşma yerine Müslümanla uğraşmaya aşırılık diyorum. İslam hayat dinidir. Sen bana sadece tevhid diye bir slogan uydurdun. Tevhid, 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 tevhid. Benim bir akrabam vardı. Çocuklarından çok zulüm gördü. Akrabaları falan birleştiler. Adamın bütün tarlalarını, her şeyini aldılar. Bir de bundan sahte imzalar alınca bunu da mahkemelerle belgelediler. Adam işte bir köylünün tarlasından başka bir hayatı yok işte. E, mahkemelere müracaat etti. 20 tane dava açtı belki. 20'sini de kaybetti. Çünkü kendi vermiş bunları fark etmeden. Son 10 senesinde adam adalet diye bir kelimeye takıldı. İlla amca hadi ezan oldu namaza gidelim. Gidelim oğlum ama adalet yok bu dünyada haberin olsun. Tamam kılalım biz. E Allah kabul etsin ama adalet kabul etmez. İlla amca bir çay içelim mi? E adalet içemiyoruz bari çay içelim. Yani ne derse adaletle söylüyorum. Adalet onun fiil türetme takısı gibi bir şey. Böyle enteresan bir e, hala takıldı yani kafa oraya takıldı çünkü her şeyi helak oldu adamın. Şimdi selefilik ne demek? Tevhid. Bu Kıbrıs'ta şöyle bir katliam. ama e, tevhid olmayınca böyle olur tabi. Bizim çocuk e, işte hastalan e, tevhid de. E, filan ülkede seçim var. E, tevhid yok. Seçim olsa ne olacak? Benim amcamın, illa amcamın adaleti gibi. Haşa tevhid, akide bunlar laubali kelimeler değil ama laubalileştiriyor. Çocuğumuza bir tuvalet terbiyesi öğretelim diyorsun. Evet tevhidin gereklerinden biri tuvalete gitmektir. Bu kadar da değil. Böyle değil yani. İslam hayatın dini. Hayatı sadece arabadan ibaret görebilir misin? Bilgisayarı çok kullanan çocuğa ne diyor? Bağımlı deniyor. Halbuki bilgisayar teknoloji olarak ne güzel bir şey ama bağımlı hale geldi mi zarar oluyor yani bunun adına selefilik mi denir radikallik mi denir isimler üzerinde durmuyorum ben İslam'ı bir köşesinden tutup çekmek şunu bir köşesinden tutup devirmektir kaldırmak mümkün değil bu bir köşesinden kalkmaz devrilir bu sebeple arkadaşlar bundan sonraki sürecimiz çok yoğun bir şekilde e, İslam'ı köşesinden değil, bütününden tutup kaldırma dengesini nasıl sağlayacağımız üzerinde olacak. Ama bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Ee, korkarım siz gençler olarak önümüzdeki e, yıllarda e, bizim gençliğimizi meşgul eden... ...komünizm, siyonizm, kapitalizm gibi kelimeler yerine bu kelimelerle e, ömür tüketeceksiniz. Sizin cihadınız... İfrat ve tefrite kaçmadan, selefilikti, şiilikti, tasavvuftu, radikallikti bir şeye kaçmadan Allah'ın ve peygamberinin emaneti olan Kur'an'ı, sünneti yaşamak, Ebu Hanife'nin talebeliğinde muvaffak olmak olacak inşallah.